Samsunhaber.com'dan herkese merhaba. Bugün Samsun'un merkez ilçesi olan İlkadım ilçesindeyiz. Vatandaşlar 16 Nisan'da yapılacak olan referandum oylamasında kararlarını soracağız. Bakalım bizlere evet mi diyecekler, hayır mı diyecekler? Hangisi daha fazla çıkacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Kararınızı verdiniz mi?
Daha belli değil. Ben o zaman gelsin ondan sonra.
Peki şu ana kadar niçin karar veremediniz?
Ne bileyim, ben kendim çalışıyorum burada. Şimdi o işler ben fazla düşmem öyle şey üstüne. O zaman kafama göre nereye gelirse ona göre bir yere bir şey veririz elbet. Hangisi Allah hangisini nasip ederse.
Merhabalar, samsunhaber.com'dan geliyoruz. Biliyorsunuz 16 Nisan'da referandum oylaması yapılacak. Kararınızı verdiniz mi?
Kararım kesin belli değil de yani şu, genelde hayır diyebilirim yani.
Niçin peki?
Ne bileyim? Bilmiyorum.
Maddeler...
Okuyacağım, maddeler okuyacağım, gene kararım değişebilir yani.
Biz samsunhaber.com'dan geliyoruz efendim. Biliyorsunuz 16 Nisan'da referandum oylaması yapılacak. Biz de vatandaşlara soruyoruz kararlarını netleşti mi diye.
Şimdi tam karar veremedik yani, maddeleri okuyacağız bilmem hani yaz, hangisine evet hangisine hayır, onları şey yapıyor, ondan sonra karar vereceğiz yani. Belki karar veremedik yani.
Şu anda kararsızsınız.
Karar, evet.
Peki sizce maddeler konusunda toplum yeterince bilinçli mi?
Değil, değil. Değil. Neye evet diyeceğiz, neye hayır diyeceğiz.
Şu anda kararsızım.
Niçin peki?
Maddeleri okuyandan sonra karar veririz.
Maddeler belli.
Evet, tabii.
Biliyorsunuz 16 Nisan'da referandum oylaması yapılacak. Biz de vatandaşlara soruyoruz kararlarını verdiler mi diye. Sizin kararınız netleşti mi?
Evet, kararımız evet.
Niçin peki amcacığım evet?
Daha iyi olması için, bu şeylerin giderilmesi için bir sürü aksaklıklar oluyor biliyorsun.
Daha iyi olması için.
Yani bu sistemde, eski sistemde.
Bundan dolayı
Yok Cumhurbaşkanı seçilemiyor, yok hükümet kurulamıyor, yok koalisyon oluyor, bilmem ne oluyor falan filan.
arkamda sakin sakin tek başına oturan bir amca var. Gidelim yanına, bir izin isteyelim, bir merhaba diyelim. Referandum kararını sorarım, bakalım bize ne diyecek. Biliyorsunuz 16 Nisan'da referandum oylaması yapılacak. Biz de vatandaşlara soruyoruz. Kararınız netleşti mi evet olarak ya da hayır olarak diye. Sizin bir konu fikriniz var mı?
Evet diye netleşti.
Evet olarak. Peki niçin evet oyunu kullanacaksınız?
İstikrarın devam etmesi için.
Size göre o gün sandıktan en fazla çıkan sonuç evet mi olur yoksa hayır mı olur?
Evet.
Evet olacak. Soruyoruz kararlarını verdiler mi diye. Sizin kararınız belli mi?
Düşünüyoruz vallahi daha önce.
Şu an kararsızsınız.
Evet.
Peki niçin teyzeciğim şu ana kadar karar veremediniz?
Ne bileyim, bizim de bir bildiklerimiz var da düşünüyoruz işte.
Merhabalar. Biz samsunhaber.com'dan geliyoruz amcacığım. Biliyorsunuz 16 Nisan'da referandum oylaması yapılacak. Biz de vatandaşlara soruyoruz kararlarını verdiler mi diye. Sizin kararınız netleşti mi?
Net değil de sandığa gidince belli olacak ya. Sandığa kadar daha bir net bir şeyimiz yok.
Peki sizin amcacığım?
Aynı, aynı.
Siz de kararsızsınız.
Aynı, evet.
Sizler?
Ben evet diyorum ya. Hayır diyen ne hayır ne ya faydası var ki hayır diyelim söyle.
Peki niçin evet diyorsunuz?
Ne için ben memleketim vatanım için diyorum. Hayır diyen bu memlekete bir çivi çakmışlar mı? Bu zamana kadar bir tarihe bak bakalım.
Sizler?
Evet diyoruz.
Peki.
Evet mi hayır mı oğlum? Evet.
Evet Evet.
Evet.
Kararınızı evet ya da hayır olarak belirlediniz mi diye. Sizin kararınız netleşti mi?
Daha belli değil.
Niçin peki amcacığım?
Ya bakıyoruz işte ne olacak, nasıl olacak. Hayır mı iyi, evet mi iyi?
Peki toplumun bu konuda yeterince bilinçli olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum, evet diyecek.
Evet diyecek.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Türkiye genelinde o gün size göre.
Evet.
Sizin netleşen fikriniz var mı?
Ben yorum yapmak istemiyorum. Teşekkür ederim. Ya.
Peki o gün size göre sandıktan ne çıkar?
Bilemem ne çıkacak.
Tahmininiz?
Ben hayır çıkar diye düşünüyorum.